Borsa İstanbul'da işlem gören Bera Holding #Bera İştiraki Golda Gıda halka arz edecek. Şirket, yaptığı açıklamayla, halka arz çalışmalarının başladığını duyurdu. Yapılan açıklamada, Golda Gıda Sanayi ve Ticaret A.Ş'ye ait payların bir kısmının halka arz edilmek üzere, çalışmaların başlanacağı belirtildi.
Ş.
Bera Holding'in #Bera, konuyla ilişkin kamuyu aydınlatma platformu üzerinden yaptığı açıklamada şu ifadeler yer aldı. Bağlı ortaklığımız Golda Gıda Sanayi ve Ticaret A.N'in paylarının bir kısmının halka arzı amacıyla, Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemelerine uyumuna ilişkin başta esas sözleşme tadili olmak üzere gerekli çalışmalara başlanmasına ilişkin aldığı yönetim kurulu kararı şirket tarafından holdingimize bildirilmiştir.
Ş.
Golda Gıda. Golda Karaman ilinin Kazımkarabekir ilçesi sınırları içerisinde, yaklaşık 1.078.000 milyon m2 açık alan ve 76.082 m2 kapalı alan, kojenerasyon sistemiyle kendi enerjisini üretecek 70 megawatt kurulu gücü olan, proje bittiğinde 5000 personelin çalışacağı, yılda yaklaşık 100 milyon dolar ihracat hedefleyen, 24 gıda fabrikasından oluşacak 500 milyon dolarlık dev bir organizedir.